Tesla şey yapmış bu arada. Araba teslimatlarını bildirmeye başlamış. Bu Odomto diye bir tane şey var ya, Türk kurulu, otomatik kurulu. 5 Eylül neymiş? Haziran Ağustos arası 5500 araba satmış abi. Şeyle beraber, Eylül'le beraber 9000'i aşıyormuş. İyi mi? İyi. Tesla'nın arkasına kasa bağlayan abiyi gördüm. O frende öldü bu arada. Tesla şarj etme sıkıntı çekiyorum. Hiç çekmiyorum. Hiç. Sıfır. Yani dün de konuştum bunu. Dün mesela metroya gittim. Şeye, markete. Metro marketin otoparkında bile arabayı şarj ettim. Tesla hakkında şöyle bir şey olsaydı dediğin oldu mu? Oldu. Sensör olsa kesinlikle. Sensör olmalıydı bence. Yeni mesela bir update geldi. Kameralar daha da kötü oldu. Ben dün faturalarımı falan toparlıyordum. En büyük artım o oldu. Mesela şöyle bir şey var. Mesela bende şahıs şirketi var. Şahıs şirketi olduğu için benzinler falan hepsi gider olarak gösterebiliyorum. Ama şimdi benzine gider olarak göstermek için bunun fişini alıyorsun. O fişi ondan sonra muhasebeciye veriyorsun. O şey yapıyor. Yani böyle çalışıyor. Abi Tesla'nın, Tesla değil de elektrikli her şeyin güzel yanı ne biliyor musunuz? Direkt şey yapabiliyorsun. Elektrikli herhangi bir şeyde hepsi app'ten olduğu için app'e şey yapıyorsun. Gider yok, gider yazabiliyorsun. E-fatura direkt. Hepsi e-fatura geliyor direkt Insta. E-fatura geldiği için hepsini sistemde tutabiliyorum. Hepsini sistemde tuttuğum için mesela şu anda ben şeyi bile gösterebiliyorum. 23 Ağustos'ta arabayı ilk almışım. İlk 23 Ağustos'ta almadım da 23 Ağustos'ta, yok, 23 Ağustos'ta aldım arabayı. 30 Eylül'e kadar toplam harcadığım para benim 1600 TL elektriğe. Bütün full artı full. E-fatura mükellefim. Evet, e-fatura mükellefiyim. Nasıl o tabii de şahıs firması oğlum, nasıl, niye mükellef olmayayım? Bu faturaları nereye yazıyorum? Kaç kilometre olduğunu söyleyeyim size. 800 kilometre.
E-arşiv var. Yok, hepsi e-fatura oldu onların. VV Polo Polo çok çok burada 16 yaşın canımsın. En iyi haberim sana, hoş geldin. Dışarıda şarjın eve oranı çok pahalıya geliyor. Tabi. Evet. E-arşiv devam ediyor ama e-faturaya geçirdiler birçoğunu. Şey için. Belli bir şeyin üzerindeysen e-fatura yapmak zorundasın. Belli bir şeyin üzerine fatura kesiyorsan. Her yerde şarj yeri var abi. Gerçekten var. Sadece en büyük problem ne biliyor musunuz? Şimdi Tesla ile beraber şey çok fazla. Tesla ile beraber inanılmaz fazla şey arttı. Elektrikli araç sayısı çok arttı. Aynı zamanda mesela Moka vardır, Cart var, Curt var. Hani elektrikli araçlar da ucuz olmaya başladı. Hatta teşvikleri değil. Mesela Moka alırsan 10.000 TL'lik elektrik şeyi veriyorlar sana. Kredisi veriyorlar e-şarjda. Hani o da bayağı iyi. Şimdi bunların hepsi var ama buradaki dert şu. Şey yok. Şimdi şarj istasyonu var ama şarj istasyonlarında pompa çok az var. Yani priz çok az var. En büyük problem onda. Yani mesela en garibi mesela Zorlu abi. Zorlu ZES. ZES'te iki tane priz var. Pardon, dört tane priz, bir dört tane priz var. Onun ismi pompa diye geçiyor hala bu arada. Yani Zorlu'da niye bu kadar az var bilmiyorum da. Ondan sonra bazı yerlerde çok fazla var şimdi Allah için de. Mesela şeyde de iki tane vardı. Metroda da iki tane vardı. Ama yani şey kolay. İnanılmaz fazla şey. Bak şöyle göstereyim abi direkt size. Bu Zorlu'da bir tane 400'lük var. İki tane 400'lük var Zorlu'da. Hatta evet, iki tane, iki tane. Ben bir tanesini kullandım ama 400'lük boş açıkçası yani. Yani bayağı var aslında, düşündüğünüzden çok daha fazla var. Ama işte en büyük sıkıntı ben burada var ama bazılarında mesela bak şey, şunu göstereyim mesela. Ha bak, burada mesela yazılmamış şey var. Şurada da var mesela, Lotus'ta da var. Buradaki yazılmamış. Buradaki mesela şey Voltran var burada. Orada 3 tane var. Bir tane daha geliyordu oraya. Burada hepsi yazılı değil. Hapşoğlu. Levent tarafı. <laughs> Burada olmayan firmalar var bu arada. Buradan daha fazla var mesela. Lotus'un site içi mi? Yo. AVM'nin altı. Size görün.
<laughs> Ne bu ya? Hoşluk. Neyse, dediğim gibi o yüzden prizde problem çekmiyorsunuz abi. Yani prizse derdiniz olmasın. Yani bu buluyorsunuz. En kötü ne yapıyorsunuz? Bir yere gideceksiniz. 20 dakika önce çıkıyorsunuz. Zaten araba 20 dakikada fulleniyor genelde. 20 dakikada fulleniyor. Direkt geliyor. Ya tek şey, onu yapamıyorsun. Onu yapabilsen süper olur. Şimdi Tesla'da şöyle bir şey var abi. Şey yapıyorsun Tesla'da. Supercharger'a gidiyorken fiziksel olarak hani bu Tesla'nın kendi şarj ünitesine gidiyorsan abi pili ısındırayım diye alert atıyor sana. Pili ısındırırsan araba oraya yaklaşırken hani mesela diyor ki hani navigasyon 20 dakika sürecek diyor. Bu 20 dakikaya öyle bir şey yapıyor ki sen varana kadar pili tam mükemmel ısıya getiriyor. Taktığın anda full güçlü elektrik çekiyor. Direkt full güçle tak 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 diye 5 dakikada şarj ediyor. Onu yapmazsan ilk önce pili ısındırıyor. Pili ısındırdığı için orada 10 dakika kaybediyorsun. Aynen, tam yemeği ısıtayım mı olayı. Bu arada tabii Katarları sattık. Sıkıntı şu ama Türkiye'de, İstanbul'da mesela sadece MR'da var. Şey Supercharger. Şarj ettiğim birçok şey Supercharger değil. Şarj aletini işaretleyemediğin için pili ısıt diyemiyorsun. Pili ısıt diyemediğin için gittiğinde 10 dakikan çöp oluyor otomatik olarak. Yani keşke arabada öyle bir tane ayar olsa da abi pili ısıt diyebilsen. Hani ben şarj aletine gidiyorum diye. Faraday çok 29 milyar 3. canımsın. En iyi haber sana hoş geldin. Gördük gördük Kasin. Öyle bir yani düşünmedikleri bir şey var ama işte çok Amerikan abi. Amerika'da her tarafta supercharger olduğu için adamlar normal prizi kullanmıyor, şeyi kullanmıyor. O yüzden düşünmüyor.